Haklısın be ya.
Evet, şimdi telefonumuz garantiden yeni gelmişti bu.
Allah'ım ya.
Gönderdik ama yapıldı dediler. Tekrardan aynı sorunu yaşıyoruz şu an. Telefon kendi kendine kapanıyor. Çalıyor görünüyor ama ekran açılmıyor hiçbir şekilde. Tekrardan açmam gerekiyor. Bunun içinde. Şimdi ben kendimi arayacağım buradan. Nasıl olduğunu bir göstermek istiyorum. Şuradan önce hani numarayı da gösterelim. Şimdi arıyorum ben. Hoparlöre de verdim. Bakın gördüğünüz gibi arama falan görünmüyor. Yani şöyle göstereyim.
Ay.
Yani bu telefon açık şu anda. Şimdi kapatıyorum bunu. Şimdi telefonu açıyorum. Yani telefon dün geldi garantiden. Ben telefonu dördüncü kez gönderdim. En son içinde bir kartını değiştirmişler. Yapıldı dediler. Ama hiçbir şekilde telefon olmadı. Yine aynı şekilde telefonun sıkıntısı yaşıyorum. Yaklaşık 2 aydan beridir de telefonum elimde değil. Yani zaten böyle bir sıkıntı yaşıyorum. Sürekli oradan oraya, oradan oraya aktarıyorum telefonumdaki malzemeleri ama birçok kayıp da verdim bu şekilde. Evet. Şimdi aynı şekilde bir daha arama yapıyorum. Evet. Evet. Dediğim gibi sorun bu. Bu sorun da 4 seferden beri daha çözülmedi. Videoyu kaydetmek istedim ben bunu.